Sevgili öğrencim, sıradaki harfimiz yumuşak G sesi. Her sesli harfin önüne ya da arkasına yazıp seslendirmek yerine bu harfi sana kelimeler içinde sezdireceğim. Ama ondan önce yine tabii resimle başlıyoruz önce. Hangi kelimelerde var onu konuşalım biraz. Ağaç derken ağaç boğazımızdan söylediğimiz ses bu ses. G, G sesi, G sesi. Tam da böyle bademciklerimizin olduğu yerde hissettiğimiz bir sıkışma G sesi o şekilde çıkarılıyor. Papağan derken papağan kelimesinde var. Yağmur derken, yağ derken, yağmur, yağmur tam ortada bu sesi hissediyoruz. Madem bu kadar papağan, yağmur, kaplumbağa sesi kelimesi, bütün bunları söylemişken hadi gel seninle bununla ilgili bir resim çizelim. Önce çizgiyle anlatayım. Belki bir masal anlatırım. Şuraya bir ağaç resmi çizeyim. Normal konuşmamızda ağaç demeyiz, ağaç deriz ama yazarken ağaç şeklinde yazmalıyız. İçinde bu yumuşak ı sesi, yumuşak g sesi, okunuşu ı. Üstünde bir şapkayla g sesinden yumuşak hale getiriliyor. I oluyor. Ve ilginç yanı, bu harfle ilgili şöyle bir bilgi vereyim sana. İlginç olan tarafı Türkçe sözcüklerin hiçbiri yumuşak bu sesle, hı sesiyle başlamaz. Bunu da ek bilgi olarak veriyorum. Sadece kelimelerin içinde, ortasında, sonunda bulunur ama hiçbir şekilde kelimenin başında yoktur Türkçe seslerde, dilimizde. Evet, ağacımızı çizdim. Yağmurlu bir gün olsun. Daha sonra boyarken yağmuru yaparız. Papağan dedik. Hadi gel bir tane renkli renkli bir papağan çizelim. Evet, şöyle şurada ağacın dalında bir papağan olsun bakalım. Masal bizi nereye götürecek? Böyle.
Gagası burada kocaman. Şöyle kuyruğu da var. Kocaman ayaklarıyla, pençeleriyle de bu dala tutunmuş. Gözünü de yapalım. Sonra bunu boyarken kırmızılar, morlar, sarılar boyarsın. Ben çok detay boyamayacağım. Artık sen bunu yapabilirsin. Öyle düşünüyorum. Ama ağaçta papağanımız tek başına kalmasın. Ne yapalım? Morun yanına biraz yeşil yakışır herhalde. Evet, yakıştı. Yalnız kalmasın. Bir tane de kaplumbağa gelsin. Şöyle kafasını yukarı kaldırsın. Çünkü anlaşılan papağanla arkadaş olacak. Belki bu masalı yazarız biraz sonra. Evet. Kaplumbağa biliyorsun evini sırtında taşır. Kabuklu bir hayvandır. Su kaplumbağaları da vardır. Kara kaplumbağaları da var. Bu kara kaplumbağası. Yine bunu senin boyamanı istiyorum. Video uzamasın diye ben boyadım toz pastellerimle. Şöyle parmağımla dağıtıyorum. Biraz yağmur yapacağım için biraz gri bulutlar karıştırdım gökyüzüne. Yağmur bulutları. Elimi temizleyerek şöyle uzaklarda çayırlar ve kaplumbağanın dolaştığı yerde otlar çizerek resmimi bu şekilde şuralara da otlar çiziyorum. Uzaklarda da minik minik ot kümeleri, yine ağaçlar, istediğin şekilde bu resmi zenginleştirebilirsin. Evet, şimdi papağan, kaplumbağa, yağmur, yağmur damlalarını istersen kuru boyayla bu şekilde resmimizin üzerine yerleştirirsek yağmurlu bir günde papağanla kaplumbağanın arkadaşlığını böyle resmetmiş oluruz. Hatta şuralara su birikintileri bile boyayabilirsin. Evet. Şöyle sıçrayan sular yapabilirsin. Hayal gücünü kullanmanı istiyorum. Canın ne isterse, içinden ne geliyorsa bu resme ekleyebilirsin. Şimdi ellerimizi temizleyip defterimize yazmaya başlayabiliriz.
Evet, yumuşak hı ya da sadece hı diyelim. Yumuşak dersek başka şekilde seslendirmiş oluruz. Kelimeler içinde sana gösterecektim. Hemen başlayalım o zaman yaptığımız resimdeki yazmaları. Örneğin <clears throat> yağ yazacağım. Yağ, hemen sonuna hı getirdiğimde yağ olacak. Yağ. Bu şekilde daha iyi kavrayacağını ümit ediyorum. Yağmur yazıyorum. Yağmur. Yağmur. Yağlık yazalım. Yağlık. Evet. Papağan yazalım az önceki resmimizdeki. Pa, pa, gan, gan. Papağan. <clears throat> Evet. Sağlık yazalım. Sağlık. Çok güzel. Dağ yazalım. Dağ. Dağ. Evet. Değirmen yazabiliriz. D, gir, değirmen. De. Değirmen, değirmen. Yazarken belirgin bir şekilde sesi çıkarıyorum ama normal yaşantımızda değirmen derken yumuşak bu ses, hı sesi çok belirgin çıkmaz. O yüzden çok kitap okuyarak bu farkı hissederiz. Değirmen. Evet. Ağır yazalım. Ağır. Ağır ağır. Evet. İğne yazalım. İğne. Hatta iğne derken bu sesi doğru dürüst hissedemeyebiliriz bile. İğne, günlük yaşantımızda iğne. O yüzden yazarken dikkatli olmalıyız. İğne içinde yumuşak hı sesini mutlaka unutmadan yazmalıyız. Eğik, yine aynı şekilde söylerken sesi çok hissetmiyoruz ama eğik, eğik söylerken bu şekilde söylemiyoruz ya da okurken eğik diye okumuyoruz ama ben şimdi sesi çok iyi hissetmen için bu şekilde okuyorum. Eğik.
İğnelik. İ, İ, ne, lik, iğnelik. Çok güzel. Doğdu. Doğdu. Güneş doğdu derken yine söylerken sesi çok iyi hissetmiyoruz ama doğmak sözcüğünün içinde var. Soğudu. Soğuk ya da önce bir soğuk yazalım. Soğuk. Soğuk. Soğudu. Soğudu. Tekrar söylüyorum. Bu ses, Ğ sesi söylerken çok fazla boğazımızdan çıkmayabilir ama yazarken unutmamalıyız. Bunu mutlaka yapmalıyız. Bu farkı da görmek için bol bol kitap okumalıyız. Fotoğraf. F sesimiz bundan sonraki ses. Şimdiden hazırlık için söylüyorum. F, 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 fotoğraf. Evet. Şimdiden bunu da belirteyim. Fotoğraf. Ku. Ku. Ağustos ayımız var. Onu da yazalım. Ağustos. Söğüt. Söğüt. Düğün. Düğün. Evet. Şimdi az önceki resme ait bir masal yazmamı ister misin? Birlikte yazalım. Cümleyi ben söyleyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Daha sonra sen yazmaya çalışacaksın. Benim yazdığımla da kontrol edeceksin. Evet. Yağmurlu bir gündü. Masalımızın başlığı Papağan ile Kaplumbağa olsun. Başlığı yazıyorum. Şimdi başlık iki çeşit yazılır. Birinci çeşidini söylüyorum. Küçük harfle yazarsın. Papağan.
Papağan ile kaplumbağa. Küçük harfle yazarsın ama her sözcüğün ilk harfini büyük yazarsın. Papağan ile kaplumbağa. Konuşurken yanlış oldu. Silelim. Kap, lum, ba, ga. Bu bir başlık yazma türüdür. İkincisi de bütün harfleri büyük yazarsın. Yani şöyle. Pa, pa, gan. İleyi küçük yazabiliriz. Onun çok, e, gerçi burada küçük yazdık. Onu da büyük yazalım. Evet. Papağan ile kap, lum, ba, ga. Evet, bu ikisi de başlıktır. Eğer küçük harfle yazmayı tercih ediyorsan ilk harflerini büyük yazmak zorundasın. Büyük harfi tercih ediyorsan hepsi zaten büyük harfle yazılır. Sonra masala başlarken başlıktan sonra ilk yazacağın sözcük satır başı dediğimiz iki parmak içeriden yazılır. Yani şöyle parmağını buraya koyarsın. İki parmak içeriden ilk cümlenin ilk harfini yazarsın. Yağmurlu bir gündü. Yazıyoruz şimdi. Yağmurlu, yağmurlu. Kelimeler arasındaki bir parmak boşluğumuz aynı kural. Yağmurlu bir gündü. Cümlemiz tamam. Noktayı koyduk. Noktadan sonra diğer cümleye başladığımızda da onun da ilk harfi büyük yazılır. Söylüyorum ikinci cümlemizi. Papağan ağacın dalına konmuştu. Evet, pa büyük başladım. Pa, Pa. Buraya sığmayacak. Satır sonuna sığmayan kelimeleri hecelerinden bölerek kısa çizgiyle ayırırız. Bu kısa çizginin anlamı şudur. Bu sözcüğün, bu kelimenin kalan yarısı, buraya sığmayan yarısı alt satırdadır. Fakat bunu bölerken ağzımızdan çıkan hecelere dikkat etmeliyiz. Pa, buradan da bölebiliriz ama yer vardı. Ben bunu da yazdım. Pa, pa, şu an sığmadı. Kısa çizgimi çizdim. Devam ediyorum. Fakat ikinci satıra geldiğimde birinci satırda yaptığım satır başı dediğim içeriden başlama işlemini ikinci satırda yapmıyorum. Bir kere satır başı yaptım. Anlatacaklarım bir kısmı devam edip bittikten sonra daha sonra satır başı yapılır. Devamında hemen satırın başı, en başından başlıyorum. Burada papa yazmıştım. Kalan heceleri satırın çizgisinden devam ediyorum. Yağmurlu bir gündü. Papağan ağacın dalına konmuştu. A, ga, cın dalına, da, lına konmuştu. Yine satır sonuna sığmayan sözcük olursa böler ve kısa çizgiyle devam ederiz. Konmuştu. <clears throat> Cümlem bitti. Noktayı koydum. Devam ediyorum diğer cümleme. Ne yazalım? Canı sıkılıyordu. Evet, bakın bak şimdi yine kenardan başlıyorum. Satır başım burada kaldı. Masalın bir kısmı bitene kadar bu çizgiden devam ediyorum. Cümlenin tam, çizginin tam başından. Canı sıkılıyordu. Cümlem bitti. Noktayı koydum. Canı sıkılıyordu. Kaplumbağa da yağmurda ıslanmamak için ağacın altına doğru gelmişti diye uzun bir cümle yazalım. Kaplumbağa da yağmurdan ıslanmamak için ağacın altına doğru gelmişti. Ben yine kısa kısa hatırlatacağım. Noktadan sonra büyük harfle başlıyoruz. Kaplumbağa Bağa da. Buradaki da'yı kelimeden ayrı yazmamız gerekiyor. Kaplumbağa da. Daha sonra kuralını öğretirim. Yağmurda, yağmurda ıslanmamak için ıslanmamak için ağacın altına doğru yürüdü. A, G. Evet, yine kelimemiz sığmadı. Birinci heceyi söyledim. A. İkinci hece G. Kısa çizgimi çizdim. Diğer heceyi cın. Ağacın altına doğru doğru yürüdü. Şimdi bu cümlenin masalımızın giriş bölümü olsun. <clears throat> Daha sen istediğin cümleleri ekleyebilirsin tabii buna. Ama diyelim ki anlattık, konuşmalarını yazdık, neler söylediler, nasıl arkadaş oldular onları da yazdık. En sonunda işte e, papağanı gördü ve arkadaş oldular gibi bir cümleyle bitiriyoruz diyelim ki. Başka bir bölümüne geçiyoruz masalın. O zaman yine satır başı yaparız. Anlattıklarımızın bir başka bölümüne geçerken de yazılarda satır başı yaparız. Birinci satır başımız buradaydı. Yağmurlu bir günle başlamıştık. İkinci satır başı da yine onun tam hizasında olmak üzere yine büyük harfle başlıyoruz. Ne diyelim? Papağanı gördü ve birlikte arkadaş oldular ya da kaplumbağa ile papağan arkadaş oldular. Ah, kalemimin ucu kırıldı. Alayım. Kaplumbağa ile kaplumbağa ile papağan, kalemlerimin ucunu Neden kırık? Papağan, pa, pa, gan. Arkadaş oldular. Evet, böyle masalı bitirelim. Şimdi senden ricam şu. Önce Ğ sesiyle ilgili oluşturduğumuz kelimeleri okuman. Okurken kelimeyi okuduktan sonra içindeki Ğ sesini duymanı istiyorum. Yani şöyle hızlı hızlı okumamak gerekiyor. Yağmur, yağmur. Evet, içindeki hı nerede? Duydum, anladım. Yağmur. Yağlık. Evet, duydum o sesi, hı sesi. Papağan, duydum. Bu şekilde kelimeleri okuyup daha sonra yazdığımız masalı da birkaç kez okuduktan sonra ğ sesinin iyice söylenişini kavrayacağını düşünüyorum. Kolay gelsin. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.